Tarih iki bin yirmi beş. Gezegenimiz Dünya milyarlarca yıldır insanlığın tek evi oldu. Ancak her geçen gün içimizdeki keşif ateşi bizleri yeni ufuklara bakmaya, imkansızı başarmaya zorluyor.
Uzak olmayan bir gelecekte insanlık nerede olacak? Ayda koloniler kurup Mars'ta yaşamı filizlendirecek miyiz? Bu belgeselde bilimsel veriler, teknolojik gelişmeler ve insanlığın tükenmeyen azmi ışığında yıldızlara uzanan olası geleceğimizi mercek altına alıyoruz. Şu an Ay'a dönüş tüm hızıyla devam ediyor. Artemis programı ile insanlı görevler yeniden Ay'a ulaşıyor. Ancak bu seferki amacımız sadece ayak izi bırakmak değil, kalıcı bir varlık inşa etmek. Peki bu nasıl mümkün olacak? Öngörülere göre önümüzdeki yirmi otuz yıl içinde Ay yüzeyinde robotik inşaatların yükselişine tanık olacağız. Bol miktardaki regolitini, yani yüzey tozunu kullanarak üç D yazıcılarla yaşam alanları ve altyapı inşa edebileceğiz. Su buzu rezervuarları, oksijen ve yakıt üretiminde kilit rol oynayacak. Zamanla küçük araştırma istasyonlarından binlerce kişiye ev sahipliği yapabilecek, kendi kendine yeten ay şehirleri göreceğiz. Bu şehirler, Ay'ın düşük yerçekimini ve radyasyona karşı korunaklı yeraltı mağaralarını kullanarak sürdürülebilir bir yaşam alanı sunacak. Ay, sadece bir araştırma karargahı değil, aynı zamanda derin uzay görevleri için bir fırlatma rampası, insanlığın uzaydaki ilk gerçek şehrine dönüşecek. Mars, tarih boyunca insanlığın hayallerini süsledi. Bugün bile robotik kaşiflerimiz, kızıl gezegenin sırlarını çözmeye devam ediyor. Ama bu belgeselin amacı geleceğe bakmak. Bilim camiasındaki en cesur öngörülerden biri Mars'ın terraformasyonu, gezegenin atmosferini ve yüzeyini dünya benzeri koşullara dönüştürme süreci anlamına geliyor. İlk adımlar büyük ihtimalle gezegenin kutup buzullarını eritmeye yönelik olacak. Belki de güneş ışınlarını odaklayan devasa uzay aynaları veya atmosferi ısıtacak özel gazlar kullanarak Mars'ı yavaşça ısıtacağız. Bu süreç yüzyıllar alsa da bilim insanları ve mühendisler bu hayalin peşinde. İlk etapta Mars yüzeyinde devasa, kapalı biyokubbeler inşa ederek yaşamı sürdüreceğiz. Bu kubbelerde Mars'ın ince atmosferinden korunarak tarım yapacak, yeni yaşam formları yetiştirecek ve insanlık için yaşanabilir alanlar yaratacağız. Gelecekte Mars'ın kızıl tonlarının yerini yavaş yavaş mavi gökyüzü, bulutlar ve hatta küçük akarsular alabilir. Mars, insanlığın en büyük mücadelesi ve en büyük zaferlerinden biri olacak.
Ay ve Mars'ta kalıcı yerleşimler kurmak sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda toplumsal bir dönüşüm de getirecek. Bugün bile Uluslararası Uzay İstasyonu'nda farklı milletlerden astronotlar omuz omuza çalışıyor. Gelecekte bu işbirliği çok daha derinleşecek. Öngörülerimiz kozmik vatandaşlık kavramının ortaya çıkacağını gösteriyor. Ayda veya Mars'ta doğan ilk nesiller dünyadakine benzer ama kendine özgü bir kültür geliştirecek. Onlar için yerçekimi farklılıkları, uzay yolculukları sıradan hale gelecek. Milliyet kavramı, belki de uzaydaki yeni evlerinde yerini gezegenler arası kimliğe bırakacak. Kaynakların sınırlı olduğu bu yeni dünyalarda dayanışma ve ortak hedefler her şeyden önemli olacak. Uzaydaki koloniler, insanlığın farklılıklarını aşarak ortak bir amaç etrafında birleştiği birer laboratuvara dönüşecek. Bu, insanlığın sadece coğrafi değil, zihinsel sınırlarını da aşacağı bir dönüm noktası olacak. Elbette, bu iddialı geleceğe uzanan yolculuk, beraberinde büyük zorlukları da getirecek. Radyasyonun etkileri, uzun süreli uzay yolculuklarının psikolojik sonuçları, kapalı ekosistemlerde yaşamanın kısıtlamaları gibi sayısız engelle karşılaşacağız. Ancak insanlık tarihi, zorlukların bizi daha güçlü ve daha yaratıcı yaptığının bir kanıtıdır. Bu zorluklar, yeni teknolojilerin, tıp alanındaki çığır açıcı gelişmelerin ve mühendislik harikalarının doğmasına neden olacak. Uzaydaki kaynakların kullanımı, asteroid madenciliği, insanlığa sınırsız enerji ve ham madde sağlayabilir. En önemlisi, uzaydaki varlığımız, evreni anlama çabalarımıza yeni bir boyut katacak. Evrenin sırlarını çözmek, başka yaşam formları arayışı ve belki de insanlığın kaderini yıldızlara taşımak için yeni bir başlangıç olacak. Bu iddialı gelecek, aslında bugün attığımız adımlarla şekilleniyor. Bilim insanları, mühendisler, araştırmacılar ve hatta hayalperestler bu büyük vizyonu gerçeğe dönüştürmek için çalışıyorlar.